Herkese selam. Bugün Granny oynuyoruz. Tabii ki önce interneti kapatmam gerek. Ondan sonra bin bir tane şimdilik reklam çıkma riskine karşı kapatayım. Reklam çıkarsa sıkıntı etmeyin. Şimdi bugün Granny oynuyoruz. Tabii ki kesin öleceğim hepsindeki olsun. Bu ne? Gördüğünüz gibi Granny oynuyorum. Şimdi kesin korkudan altıma yapacağım. Buradaki ayıcık niye oldu? Kesin şey kızı böyle çevireceğiz. Neyse. Medium mu? Low ne demek? Medium ama orta demek. Hiçbir şekilde çeviresim yok şu an. Çevirtirim normaldeyken ama çok fazla yazı. Longing. Bekle. Yemek sepeti reklamı bekliyordum da ilk kez böyle bir reklamla karşı. Bekleyin bir dakika, bir girelim bakalım geliyormuş. Benim korkma seviyem yüzde yüz. Bütün video boyunca buradayken beklemeyiz. Hadi bakalım. Gel. Oho, çattık ya, gelmiyor. Heh, geldi bizimki de. Aa, ne olur eğilme. <laughs> Eğilirse ölür.
Dın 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 dın. Evet, oyunu bug'a sokabileceğim mi acaba? Bütün video boyunca bunu yapmayacağım, merak etme.
Do you want to play hide and seek?
Benden saklanamazsın. <laughs> Tabii ki saklanıyorum şu an. Benden saklanamazsın dedikten iki saniye sonra benim yaptığım şeyler.
Do you want to play hide and seek?
Git. Ay, orada duruyor. Şurada. <laughs> Yine attım. Bunu birkaç kez boyunca devam ettireceğim. Tamamen gitmesin için. Şu sesi aç. Çakala bak, kapan atıyor. Daha bunu beklemiyordum. Çakala bak, biz ayıymışız gibi ayı tuzağa attı. Biz ayı mı acaba? Biz, biz acaba ayı mı sanıyor? Hayır, gitti kapan. Son kez bir gıcık edeceğim. Ondan sonra hemen devam ediyoruz. Ee, videonun yarısını atlayabilirsiniz.
Do you want to play hide and seek?
Benden saklanamazsınız. Bir saniye boyunca saklanamıyorum. Yani aslında beş dakika. Tamamen bir gitsin, ondan sonra gidelim. Ay ağzına. Ya buradan nasıl çıkacağım? Yatağın altına tıkılı kaldım. Ya. Arkadaşlar, bu kadar böyle bir korkum var. Bir bakalım bir dakika. Ee, arkadaşlar videonun bir beş altı yedi, yedi dakikasını falan atlayabilirsiniz. Çünkü bomboş <laughs> geçiriyorum. Şu an sadece gitmesini bekliyorum. Eğer gitmezse eh.
Neyse hadi gidelim. Allah belanı. Niye girdim ben? Allah belanı senin ben. Hiç beklemediğim bir anda oldu. D iki. Gün iki. Ay ay hayır hayır. Evet, bu komik videom değil. Bu ne işe yarıyor ya yukarıda? Şimdi sıkılamayayım, şimdi bir şeyin bir şeydir.
I see you.
Seni görebiliyorum. Hadi ne? Niye gelmiyor? Ben işim. Sume devam et. Çattık ya. İki saat boyunca ben buradan bekleyeceğim. Gelmiyor da. Allah'ın belası, başıma bela. <laughs> Allah belanı senin. Ya. Ya kapıyı açıyorum direkt geliyor ki bu. Ay şansımı ya. Adam nasıl bir şeyse. Adam bile değil de kadın nasıl bir şeyse delirmiş. Şimdi odanın içindeyken gözüksen zaten altına yapar. Yapar yapar. Ya Allah'ım ya. Evet, kitabımı da aldım. Kitabımı al. Yeter ama ya. Ya ama ya rastgeleyken önüme çıkıyor. Hay ağzına ya. Ağzına burnunu kırasın var ha Granny. Dördüncü geceye geldik ya, birincisinde. İkinci gece kapıyı açtım, ondan itibaren geldi ha. Ha.
Buradaymış. Masanın altına gelebiliyor muydum? Ya çıldıracağım ya. Dördüncü geceye geldim. Yeter ya. Yeter yeter. Yeter, çıldıracağım ya. Ağzına bir tane vurasım geliyor ya Granny'nin. Yok herhalde. Aa bak buraya saklanabiliyoruz, ne güzel. Tamam, komik videolardayken iyi bir oynuyordum da. Buradayken çok zor ama. İyi şöyle hiç göremez. Neyse gidelim. Kesin öleceğim ama. Ay Allah. Öleceğim ya. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin senin Granny. Allah'ın belası. Tipsiz. Tipsiz. Allah'ın tipsizi ya. Çıldıracağım ya burada. İstese mayın patlatacak. Evinin içinde. Tabii kendi evi ya. Burası kırık. Ay Allah. Hayır. Ne şimdi? Girdiğim iyi olmuş, ölüyordum. Nasıl bakıyor? Allah'ın belası. <laughs> Şimdi kendisi düş. Ya yeter ya, ben herhalde bundan kurtulamayacağım. Kendisi geri koyuyor. Ama geri düşürüyor. Oho, çattım ha. Neyse gitmiyoruz. Çıksam mı?
Allah'ım ne varsa. Ay. Çarptım mı? Çarptım sandım. Ay ağzına. Ay son anda girdi. Aklım çıktı. Gerçekten bir şey çarpmışım. Gitti mi? Gitti gitti. Ya hayır ya, ben buradan nasıl kurtulacağım? Bir de çarpıp çarpıp duruyorum. Kurtulacağım. E, öldüm ben. Lan öleceğimi bilseydim atlamazdım. Yani ağzına girsin. Zaten daha demeyecek atladım ya. Hayır. Hayır. Osmanlı tokadını yapıştırıp attı ya. Ay. Kapanın içine attı ayı kapanını. Bunu hiç beklemiyordum. Arkadaşlar ne kadar kötü oynadığımı gördünüz. Bir tur daha deneyeceğim. Adam beni bitirdi. Çıldıracağım ya, ben burada çıldıracağım. Öldüresi dövesim geliyor ama oyun bu. Osmanlı tokadını yapıştırıp kapının içine attı be adam.
Ay burada saklanamıyor muyduk? Ay Allah'ım ya, çıldıracağım. Bu nasıl oyun ya? Bunu insanlar acaba nasıl bitiriyorlar? Ben burada gerçekten çıldırıyorum. Adam beklemediğim yerdeyken çıkıyor. Nasıl bir şeyse. Şu an kapının önünden çıkacak istese ya. Utanmasa. Namus olmasa oradan çıkacak. Ya yine devirdim. Allah kahretsin ya. Yine gelecek ki bu. İstese evin içine mayın koyacak. Bu kadar deli kadın ya. Baba yine geldi. Allah'ın tipsizi. Gördün mü ya beni? Ya Granny yüzünden videom... Hay senin düşüreceğin zamanın Granny. Cidden bir şapşal ya. Ne şapşalı ya. Hallere bak. Kendisi geri koyuyor, geri düşürüyor.
Do you want to play hide and seek?
Seni görebiliyorum diyor. Acaba beynin var mı ya? Ben onu düşünüyorum. Gitti mi? Ölmem ya inşallah. Allah. Ne yapsın bak. Canı ineyim diye yapmıştım. Üçüncü gece mi geçeceğim? Ay Allah ya, ben eskiden buradayken düşünce ben ölmüyordum. <laughs> Ayı kapanı falan mı koydu oğlum ya? Bakalım yakın mıymış uzak mıymış? Arkadaşlar kesin videomdan bakacaksınız. Bir iki like alacağım ama olsun. Baba ayaklara bak. Allah tipsiz.
I see you.
Hadi sene. Nabiye ise bu arada altıma yaparım. Kapan koydu yine. Kapan koydu. <gasps> Kapan koydu. Hallere bak ya, kapan koyayım da Allah'ım size. E ben de şimdi nasıl çıkacağım? Bir çıksam zaten kapanın içine giriyorum mantıken. Bir gitmesini bekleyelim de daha deminki yani hızlıca gitmişti, bu gitmiyor. Gitsene uç. Hadi sene. Ha bu arada şey bir şey yazacağım da okumayacağım. Yani beğenin. Ne olur ya. Çok kötü videolarım ama olsun, berbatlar. Ama olsun. Bir şey olmaz. Ha, hiç basma. Aferin ya, bir şey becerdim. Aa, çarpmamışım ki. Ha bu geliyor mu? Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatayım, zaten berbat çekiyorum. Şuradan da atlayarak ölürken. Like atmayı unutmayın.